Dayı bu videoyu çekmeyelim. Harbi çekmeyelim. Yağmur ciddi çekmeyelim.
Vallahi uluma sesi geliyor.
Burada kurt olur daha çünkü burada kurt olur.
Tolga araba gitmiyor.
Yağmur bin arabaya bin Yağmur.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İnegöl'deki Mezit Köyü'ne gidiyoruz. Şu anda Bursa'dayız. Biliyorsunuz Batuhan Bursa'da yaşıyor. Konuğum bugün <laughs> Batuhan.
Al.
Onu çok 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 güzel bir videoya getirdim. Aşırı cesur oldu.
İşte gelmek istemedim, işte gelmek istemedim ama davet ettim
<laughs>
<laughs> Dedim ki Batuhan hangi videoda asla oynamaz.
işte.
Cinli köyde de.
<laughs> Cinli Köy'de de. O zaman dedim Cinli Köy'e gidiyoruz. Onu almaya geldik Bursa'ya. Şimdi birlikte yola çıkacağız. İnegöl'e gideceğiz.
İstanbul'dan geliyoruz bu arada.
Evet, saat şu anda şaka değil 1'i 40 geçiyor ve şu anda 1 saatlik yol geldik ve 1,5 saatlik yolumuz kaldı. İstanbul'a 3 saat uzaklıkta bir yerde
Bir de bayağı tepede Yağmur, bayağı yukarı çıkacağız. Yani Uludağ gibi düşün.
<laughs> ve çok donacağız.
Arkadaşlar biz zamanında o videoyu çekecektik ama yerel halk bizi uyardı. Dedi ki gerçekten de orada dedi, cinler var dedi. Yani görünüyormuş, bilmiyorum.
Ay öyle deme Batuhan.
Ben ama bak ChatGPT'ye de sordum. Davutlu Köy falan hikayeymiş.
Evet. Yani şöyle düşünün.
Gerçekten burada cinler yaşıyor.
Mesela şurayı köy olarak düşünün. Girdiğiniz zaman gerçekten görünüyorlarmış dedi.
Ay hayır öyle deme.
Bilmiyorum, bize böyle dediler.
<laughs> Tüylerin.
Biz videoyu iptal etmiştik zamanında.
Bu arada iki araba gidiyoruz.
Seni çağırdım.
6-7 kişiyiz korkudan.
Umarım başımıza bir şey gelmez. Çıkalım yola bence.
Bu arada bana hiç güvenmeyin.
Hadi.
Çıkalım yola.
<laughs>
Güven.
Sağ ol ya.
Videoya başlamadan önce kanala abone olun. Siz halledin onu. Ben konuşamıyorum. Çok gergin. Şimdi gidiyoruz. Size köyün hikayesini anlatmak istiyorum. Az önce biz de araştırdık ve çok şaşırdım. Hikayeye göre köyün eski adı ya da halk arasındaki adıyla Üç Çatallı Gölge Köyü ya da Üç Gölge Köyü olarak geçiyor.
Tüylerim diken diken, Allah çarpsın.
Anlatıya göre köyde bir kişi define bulmak amacıyla cinlerle anlaşma yapmış. Sonra bir kişi anlaşmaya sadık kalmayınca cinleri öldürmüş ve bu hareket köyün üzerine lanet getirmiş. Lanet sonucu köyde uzun süre erkek çocuk doğmamış, hayvanlar telef olmuş, mezarlıkta tuhaf işaretler oluşmuş. Köy halkı korku içinde yaşamış ve neticede köy büyük ölçüde terk edilmiş. Bazı versiyonlara göre lanetli köyde geceleri habis varlıklar dolaşıyor, elektrik kesiliyor, sokağa çıkmak tehlikeli hale geliyor. Bu arada Dabbe'nin çoğu serisi bu köyde çekilmiş.
Öyleymiş, evet.
Şu an gidiyoruz. Tolga kaç dakika gösteriyor? Saat gösteriyor. Bu arada Batuhan da önümüzde, onu takip ediyoruz şu an. Yollar o kadar korkunç ki yani. Oldukça gerildim.
Bir de köy dağın tepesinde bir yerdeymiş. Ta bayağı yukarı çıkacak.
İnegöl'ün de çıkışı. İnegöl'ün de bitiş.
Keşke Batuhan'ın neler anlattığını duysaydınız. Yani o gerçekten cinlerin dolaştığını söylüyor. Yerel halk söylüyormuş bir de bunu oradakiler.
Ben bir ara hatta gitmesek mi dedim. O kadar ürpertici şeyler anlattılar ki. Az önce benzinlikte durduk. Orada da çok Hoş şeyler söylemediler.
Neyse 3 İhlas bir Fatiha okuyup gidelim.
Geldik mi? Niye durdular bunlar?
Aşırı bir sis var.
Bir şey mi oldu acaba?
Ne oldu?
Ay bu videoyu çekmeyelim. Harbi çekmeyelim. Yağmur ciddi çekmeyelim. Bak ben ilk defa bir şey bu kadar ciddi söylüyorum.
Ciddi mi?
Oğlum Haydar
Harbi
Ne oldu? Ne oldu?
şey çekelim mi? Açtım.
çok riskli. Vallahi bile bak tamam diyorsan çekelim çekelim okey. Ama harbi riskli.
Niye?
Hiç bilmediğimiz bir yer. Ben ilk defa Bursalıyım, ilk defa geliyorum buraya. Yollarını hiçbir şeyini bilmiyoruz. Daha önce burada video çekilmemiş. Hiçbir şey olmamış. Röportajlarını izlemiştim. Sen izledin mi bilmiyorum.
Hı.
Köylüler falan bayağı korkunç anlatıyor orayı, biliyorsundur.
Evet.
Bilmiyorum.
Harbiden.
Az önce ben de onu dedim. Geri mi dönsek diye de.
Harbi harbi sıkıntılı yer. Şey olarak söylemem, harbi sıkıntılı. Ben ilk defa böyle sis gördüm mesela bu kadar çok. Mesela şu an arabadan inmem bile benim aslında risk ama indim.
Bir de köyün girişinde.
Bence iptal edin. Harbiden.
Ama köyün girişi böyleyse köyü düşünün.
Haydar köyün girişi.
Oğlum mezarlığın yanında durmayalım. Batuhan atla, köyün girişinde konuşuruz. Ha gidelim bir.
En azından aynen orada
Uzaktaysa bir gidelim.
Bir bakalım bari.
bir karar verelim.
Hayır sen git oğlum.
Sen git, sen git, sen git.
Vekil olarak.
Asla önden gitmem.
Abi araba gördük sonunda.
Sonunda rahatladım şu an.
Aa. <laughs> Abi araba da durdu bizi görünce şu anda. Tolga araba gitmiyor. Araba dönüyor. Geri dönüyor. <laughs> Tolga çok geriyorsun beni şu an.
Bu adam niye geri dönüyor?
Ay köpek.
Oo, bunlar var ya bizi bitirir.
Bak diyorum ya, arabaya saldırıyor.
Ay abi. Ay bismillahirrahmanirrahim. Kapıları kilitleyin.
Baba Batuhan girmez daha. Girme geliyor, bakayım arayayım.
Batuhan niye dönüyor ya?
Girmem ben de diyecek o yüzde. Ne oldu? Ay daha içeri girelim. Burada köpek var. Nereye ineceğiz burada? Şu camı indirsene.
Korkuyorum.
Batuhan.
Sen de
Köpek var, nasıl inmeyi düşünüyorsun?
Ama en azından köpeklerden uzaklaşalım bence. Çünkü çok korkunçlar. Abi çok korkunçlar ya.
Şey değil mi? Çok var böyle.
Ay <laughs> kapat. Bana geliyordu. Yüzüme atlasaydı.
İşte öyle bir risk de var.
<laughs>
O yüzden dedim ya camlar mamlar.
Abi şu yiyecek gibi bakıyor. Bunlar normal köpek gibi değil.
Bak bak şu an arabanın önünde ha.
Arabayı sürüyoruz, üstüne gitmiyorlar. Aman Allah'ım. Abi bir şey söyleyeyim mi? Köpekler geliyor buraya doğru.
Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Yağmur çektin mi orayı?
Abi niye böyle şeyler yazmışlar? Oku, kalemle yazmayı öğren.
Bir dakika, kara kedi ne alaka?
Ne kara kedisi ya?
Ya kara kedinin anlamını biliyor musun Yağmur?
Evet, uğursuzluk.
Bir de yani bir anda çıktı ha, fark ettiysen.
Aynen.
Aynen aynen.
Köpeklerin içinden.
Abi arabaya yakın durayım ben ya. Harbi arabayı.
Ya Tuğba abla bir şey söylüyorum sana. Direkt gidelim, çekmeyelim. Vallahi kork.
Yağmur hani korkmazdın sen? Hani öyle bir şeyler söylüyordun.
Biraz dolaşalım bari.
Ya Tuğba ben gerçekten korkuyorum.
Sus ya.
Gerçekten korkuyorum.
Şurada biraz dolaşalım.
Hiçbir şey görünmüyor ki.
Gelin gidelim. Tamam ne diyeyim, gelin gidelim.
Sen git önden.
Hayır ben niye gidiyorum anne? Zaten üşüyorum.
Şimdi geldik. Birazcık dolaşacağız.
Evet. İki araba geldik.
Dolaşabildiğimiz kadar.
Bizim araba burada, diğer araba orada. Bak Tolga onda.
Ben çok korkuyorum.
Yağmur üşümüyor mu?
Üşüyorum. Şimdi ben bir
Bak kedi gene geldi Yağmur. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne olur ne olmaz bakar açtık Batuhan.
şey yapacağım.
Kedi bu arada gene geldi. Bu kedi az önce hiç yoktu, birden çıktı. Kara kedinin anlamını.
Birden ışınlandı buraya.
Ve köpeklerin içinden çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne garip değil mi?
Kedinin tipine bakar mısın Yağmur? Allah aşkına.
Köpekler de orada dolanıyor.
Allah aşkına.
Abi Tolga şunu bir çek Allah.
Oha.
Vallahi bu kedi falan değildi, ben size söyleyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi gidelim şöyle, gelin bakalım ne var ne yok.
Batuhan ne bu cesaret?
Bu arada bu cami... Abi <laughs> araba geçiyor.
Hadi gelin.
Geçen arabalar bizi görünce yavaşlıyor, hatta duruyor.
Evet az önce de yaşadık.
Aynen aynısı oldu.
Aynısını yaşadık. Bu arada bu camiye giriş yok.
Ay deme.
Önü falan şey bakın kapalı.
Evet, neden acaba?
Kullanım dışı mı? İçine bir baksak mı? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Saçmalama. Ay köpekler neyi havladı?
Arabaya muhtemelen de. Abi biz buradan öteye geçemeyeceğiz bence. Harbiden. Yağmur önden hanımlar buyurun. Bilmiyorum bu cami kullanılıyor mu ama.
Kullanılıyor gibi değil. Batuhan! Ya Batuhan!
Vallahi bilerek yapmadım. Ne olduğunu söyleyeceğim. Allah çarpsın siz içeri bakarken tak diye bir ses duydum.
Ha.
Ondan korktuğum için geldim. Yemin ederim tak diye ses duydum. Yalan atıyorsam da en adiyim. Abi açılabileceğiz mi? İleriye doğru gidebileceğiz mi?
Şuraya gidelim.
Abi orası daha tehlikeli.
Tamam işte o yüzden.
Kurban olayım. Orada en azından ışık var. Burada hiçbir şey yok. Çarpsın. Dur dur gitmeyelim gitmeyelim ama dur dur dur. Dur.
Abi bir şey, az önce kamera kayıtta değildi.
Şöyle bir ses geldi bak.
Aynen. Aynen tamam. Bak, uluma gibi ama uluma değil.
Sanki bir hayvanla insan sesi karışık bir ses.
Tam şurada. Gelin belki bir daha duyarız. Gelin.
Gel. Tolga gel.
Az önce ışık kafamı açmak.
O sesi üçümüz duyduk.
O ses fena bir sesti. Vallahi ben duydum.
Abi ben inek falan var sandım.
Yağmur nasıl inek olsun? Oo diye bir sesti. <laughs> Bundan ne yapabilirim ki ben şimdi? Önüme cin çıksa tövbe estağfurullah estağfurullah.
Ay köpekleri falan en azından Batuhan.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet kızlar şöyle kalkan olaraktan sıkıntı yok.
Allah'ım bismillah. Batuhan önümüzden yürü.
Evet.
Batuhan sana bu kadar sığınacağımız hiç aklıma gelmez. Ya Batuhan niye onu bıraktın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Burası ne lan kapkaranlık?
Açıkçası bir şey soracağım. Araba var ya. Araba nerede yaşıyor? Arabanın yanında ev yok.
Araba nerede?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ses olun, ses olun.
Hayır, o az önceki sese benzer bir ses geldi.
Batuhan neden bizi bıraktın? Aleykümselam. Cin avlamaya geldik. Evet.
Yok, arıyoruz şu an.
Arıyoruz. Siz biliyor musunuz buranın hikayesini? Aa, bu köyde
Şimdi az önce gördüğünüz adamlar bize birazcık sorun çıkardılar açıkçası. Kamerayı falan kapattırdılar. Bir de hiç normal değildi tavırları.
Evet, çok ilginçlerdi.
Oradan bayağı uzaklaştık. Burası böyle 11 farklı Mezgit 1, Mezgit 2 diye değişik köylere ayrılıyor.
Mezit.
Mezgit balık değil miydi?
<laughs> Çok gerginim.
<laughs>
Mezit 7'deyiz şu anda.
Evet.
Burada da bir tane park var. Terk edilmiş burası da yine bir ev kullanımı.
Böyle bir alan aynı zamanda.
Şimdi oraya bakacağız.
Evet.
Ben çok...
Ama dikkat edin çıkarken.
Batuhan Bey önden. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Yağmur kaydıraktan kay la bir.
Asla kaymam.
Lan bu örümcek ağına bak.
Kay.
Bak gel Yağmur yanıma.
Hani?
Bak. Şurada görüyorsunuz mu bak?
Burada örümcek ağ.
Şu an elime dolandı örümcek ağı.
Aa. Oha!
Aa!
Aynen. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama
Tolga. Tolga baksana, görüyor musun?
Şunu görüyor mu kamera?
yüzüme yapıştı. Bak şu an elimde mesela. Bak şey yapıyorum aşağı yukarı.
Aa, örümcek adam oldun ha Batuhan.
Harbi.
Ama şu sisi görüyor musun Tolga? Bu ne ya?
Bayağı da eski bir park bu arada.
Bir gelsenize şuraya bakalım.
Abi ben şu tarafa geçsek mi?
Bir şunun manzarasına bakalım. Gel Yağmur.
Burası çok ürkütücü asıl. Ay, ne oldu?
Şöyle.
Çukur, her yer çukur.
Aslında şuraya mı gitsek? Bak orası sanki uçurum gibi mi?
Şuraya da olabilir. Orası da çok güzel aslında.
Gelin, gelin bir yürüyelim. Batuhan bizi şey yapma. Bizi bırak.
Hayır buradan böyle garip garip sesler geliyor. Öyle ürkütücü değil ama garip, bak duyabileceğiz mi? Durun bir.
Bir dakika, sessiz olun, sessiz olun.
Yağmur sesi ya. Yağmur ses yapma.
Abi bir ses.
Bir dakika. Dur dur.
Salıncak sallanıyor. Tolga, Tolga salıncak sallanıyor.
Oha. Gel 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 yukarıdan gidelim.
Salıncak sallanıyor.
Ben oradan geçmem.
Abi bir şey Arabaya gidelim, arabaya gidelim.
Ben oradan geçmem. Ben oradan geçmem.
Tolga.
Arabaya gidelim diyorum Tuğba
Arabaya nasıl gideceğiz? Arabaya
Arabanın
abla.
nasıl gideceğiz Yağmur?
oradan geldi ses.
Abi.
Salıncak sallanıyor. Tolga salıncak sallanıyor.
Ben o tarafa gitmem. Yukarı gel. Batuhan yukarı çıkalım.
Salıncak sallanıyor.
Yukarı çıkalım.
Gel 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 gel.
Abi.
Salıncak sallanıyor.
Dur dur Yağmur nereye gidiyor? Yağmur nereye gidiyor? Araba orada değil.
Tuğba abla korkuyorum. Batuhan gitme gitme. Gitme o tarafa gitme.
Ben dedim gelmeyelim diye.
Salıncak hala sallanıyor. Rüzgar da yok.
Tolga salıncağı çeker misin? Allah'ını seviyorsan. Görünüyor mu?
Sisten görünmüyor ki.
Ha?
Salıncak nasıl sallanabilir kendi başına?
Salıncak sallanıyor. Sallanmıyordu değil mi ilk çıktığımızda?
Hayır.
Rüzgar da yok.
Aydar'la şeyi arasanıza.
Onlar gelsin.
Gelsinler.
Yavrum elim acıyor.
Arayayım. Gelin şuraya bakalım. Ben oraya geçmem. Parkın oraya geçmem bir daha. Şuradan dolaşırım öyle geçerim. Arayayım yani onlar yanımıza gelsin hemen.
O salıncağın yanından geçmeyin.
Yanımıza aynen. Şu anda çocuklar bu arada bizim ilk gittiğimiz...
Yasin acil acil yanımıza gelin ama parkın oradan geçmeyin. O yukarı yoldan dolaşın, geçmeyin oradan. Salıncak malıncak sallanıyor. Ya bak bak.
Oğlum ciddi misin? O ses neydi?
Oğlum siz de mi duydunuz aynı sesi?
O ses ne Batuhan?
Acil yanımıza gelin Yasin. O yukarıki yoldan gelin yanımıza.
Sesi duydun mu?
Çabuk çabuk.
Sesi duydun mu?
Duydum.
Taş sesi değil Batuhan.
O duydum. Duydum onu da duydum.
Uğulama sesi.
Abi ne yapacağız? Yasinler gelsin gidelim arabaya gidelim. Şey sallanıyor mu hala?
Evet.
Bir dakika bakayım. Hala sallanıyor. Yemin ederim hala sallanıyor. Görüyorsunuz mu Yağmur?
Ya bir...
Tuğba?
Evet bir hayvan falan mı geldi?
Görüyorum.
Bu nasıl olabilir ki?
Bak.
İmkanı yok.
Oğlum bizi salıncak malıncak sallanıyor. Siz yapmadınız değil mi?
Şey ses geldi.
Bir şey duydunuz mu falan görürken.
Ses duydum.
Yağmur gel o sesin olduğu yere gidelim. Var mı cesaret? Aşağıdan geldi.
Batuhan hayır ya, yemin ederim.
Gel gel gel. Gel gel gel. Azıcık cesaretli ol gel.
Abi ben
Bu video senin videon.
Belki köpektir.
Ama parkın oradan geçmeyin.
Tamam. Salıncağın oradan geçmeyin.
korkuyorum ama. Dur Batuhan'ı koyayım.
Şey ne oldu? Tabela niye yamulmuş?
Bilmiyorum ki. Bak salıncak hala sallanıyor bak.
Bak bak gel Tolga bak iz çek.
Hala.
Bir rivayete göre bir şey anlatacağım şimdi size.
Bak diğerinde bir şey yok.
Ha.
Bir rivayete göre böyle gece parkta eğer salıncak sallanıyorsa, şimdi o harfi almayacağım. 3 harfler sallanıyormuş. Öyle bir rivayet var. Haberiniz olsun. Böyle ıssız yerlerde bir de biliyorsunuz böyle şeyler yaygın.
Tüylerim diken.
Bak hala sallanıyor mesela, yavaş yavaş sallanıyor.
Evet yani.
Bak diğeri sallanmıyor mesela.
Evet. Ha bak rüzgar olsa diğeri de sallanır.
Gidelim ya.
Gelin şu aşağı o sesin olduğu yere doğru gidelim.
Bence direkt gidelim bu arada.
Hayır hayır Yağmur devam et ama bir salıncak sallanı korktum.
Bir gel.
Bir salıncak
Olmaz.
<laughs> Adam salladı da.
sallandı. Sesleri duymuyor musun Batuhan?
Neyse.
Ben gelen kişilerden de çok korktum. İnsan gibi değillerdi. Vallahi ayaklarına baktım.
O biri nasıldı lan ayakları?
Düzdü de.
Onlar belki de ayakkabıyı düz giydiler.
Oğlum yok o kadar değil lan.
Belki de ayakkabıyı düz giydiler.
Ben diyaloğa girmedim onlarla hiç.
Evet bu arada Batuhan <laughs> köşede kaldı.
Buradaki herkes çok tuhaf. Ne olur bu köye gelin. Herkes çok... Ay bir ses geldi.
Çok gergin bu arada. Yağmur yağmıyordu gelirken biz. Yağmur yağıyor muydu Tolga? Yolda başladı abi, yağmur yağmaya başladı.
Aslında var ya Yağmur, o hani tepede mezarlığın orada durur.
Abi bunu... Biriniz mi yaptı bunu ya? Biriniz mi yaptı?
Yağmur bin bin arabaya bin Yağmur.
Abi!
Bin. Kimsin yaptın?
Onu bin.
İyi yaptım, iyi yaptım. İyi yaptım, iyi yaptım, iyi yaptım.
Abi bismillahirrahmanirrahim. Sür Tolga lütfen.
<laughs>
Çalışmıyor. Kart nerede?
Abi.
Çalışmıyor ki ya harbiden.
Gerçek mi?
Neden? Ay Batuhan'ı arayın gitmesin.
Bir dakika ara.
Kilitliyorum, kapıyı kilitliyorum, kapıyı kilitliyorum.
Batuhan'ı ara gitmesin.
Aa, kafayı yedim.
Kapıyı kilitle.
Niye çalışmıyor?
Tolga.
Şaka mı bu?
Kim bu arada?
Tolga şaka yapıyorsan.
Batuhan gelsenize, araba çalışmıyor.
Araba bu.
Abi Batuhan sesi niye yok?
Batuhan, araba bozuldu.
Sesimiz geliyor mu Batuhan?
Oğlum ciddi misiniz?
Araba çalışmıyor.
Abi o ne demek ya? Ben ilerledim.
Ya geri dön, geri dön, geri dönmemiz lazım. Çünkü şey yapamıyoruz bak, konuşamıyorum. Çalışmıyor ki araba.
Yağmur ben nasıl korktuğumu görmedim Allah aşkına.
Bu arada play'i tam ciddiyim bu şu an.
Bir dakika dönüyorum, bir dakika dönüyorum da.
Ha geldi geldi.
Geldi geldi.
Batu.
Abi şaka mı şu anda ya?
Ben inmeye korkuyorum ama şu an.
Şaka mı?
Ver ya.
Ay hadi gidelim. Batuhan.
Ne oldu? Ne oldu?
Araba marş basmıyormuş işte ondan olmuş.
Marş basmıyor.
Nasıl ya?
Aa, Allah aşkına bir şey yapın.
Bıraksak mı arabayı ya?
Arabayı nasıl burada bırakalım Haydar?
Hayır oğlum araba bırakılmaz. Kızlar İstanbul'da oturuyor.
Gitmemiz lazım.
Nasıl ya? Ne oldu?
Kalırsak ne olacak? Şaka mı bu?
Buradan ses geldi. Ben vallahi bile bak salıncak hala sallanıyor Yağmur. Allah bilerek bir şey yaptıysan.
Ya Batuhan beni korkutma. Nasıl ben sürekli sizin yanınızdaydım. Bak ben Cinli Köy videosu bile çekmiyorum korkudan.
Abi acaba bir kablosu falan mı bir şey mi çıktı? Onlar kabloyu mabloyu mu çıkardı?
Bunlar kim Batuhan?
O konuştuklarımız.
Batuhan soğuktan donmuş olabilir mi?
Hayır ya, araba sıcak.
Bu arada şu an hava eksi herhalde 100 derece falan donuyorum.
Abi bak suyu falan da tam.
Evet.
Şurası nere?
Yok mu arabadan anlayanınız ya?
Oğlum bir dakika ya. Yasin araba bozuk, sen şurası nereye diyorsun?
Salıncağa bakın. Salıncağa bak. Salıncağa bak. Tolga. Tolga.
Oğlum
Sallanıyor mu?
Durmayak burada Allah aşkına durmayak.
Şaka mı?
Allah aşkına durmayak. Vallahi bak Yağmur durmayak, harbi durmayak. Araba...
Canım benim araba bozuk. Ne yapacağız? Biz nasıl geleceğiz? Sizin arabaya sığmıyoruz.
Tamam.
Salıncağın
Bekle bekle bekle, tamirci arkadaşım var, onu arayacağım, bekle.
Yol yardım mıydı? Neydi o?
Hayır yol yardım buraya gelmez. Buraya gelmez. Abi gidelim bak, salıncak vallahi sallanıyor.
ay
Görmüyor musun Yağmur?
arttı
Batuhan yol...
Yağmur yanlış anlama başlarım videona ha.
sallanması.
Tamam ben zaten gidelim. Araba bozuk.
Tamam kardeşim bekle bekle. Arayacağım şimdi tamirci arkadaşım, bekle.
Ya tamirci arkadaşı değil ki yol yardımı falan.
Ya yol yardım falan gelmez buraya. Bu saatte gelmez.
Tam sakin olun, gerilmeyin bu kadar.
Alo müsait misin? Birader araba Renault Clio kaç oluyordu bu? Marş falan basmıyor şu an. Neyi vardır bunun? Bir dakika.
Sesi hoparlöre bir alsana.
Bekle bir dakika dur.
Heh.
Efendim bir daha söyle.
Dağa falan mı çıktın? Nereye gittin?
Aynen daha çıktık ya. Daha çıktık.
Böyle yol yardım da gelmiyormuş.
Abi bak bize acil suyuna falan da bakıyorum abi, suyu da tam.
Yağıyla suyunu kontrol.
Abi yağısı da tam. Abi suyu da tam. Tam seviyesinde.
Akü kablolarına baktın mı?
Efendim abi?
Akü kablolarına baktın mı?
Abi aküsü bakıyorum abi. Abi bağlı.
Çalıştırdım zaten.
Kablosunu sök, geri tak, bir de marş basmayı dene.
Abi.
Ne diyeceğim Tolga? Az önce salıncak sallanması arttı.
Ya salıncağa geç. Arabada hiçbir...
Ya salıncağı nasıl geçti salıncak? <laughs> Böyle böyle sallanıyordu.
Hayır tamam. Artık ben geçtim oraya. Arabanın hiçbir sorunu yoktu.
Abi tamam tak bak.
Sorunu hayatımda bir kere beni yolda bırakmamışsın.
Bir dakika Batuhan.
Abi bak, adamla konuşuyorum. Bak rica ediyorum ya. Akü kablolarını falan taktım, çıkardım, bir şeyler yaptım. Marş basın. Basın deneyin.
Tamam hadi Allah aşkına.
Bir dakika açıkken bir denesene Batuhan sen bir denesene biz bir bakalım.
Abi ya bir dakika abi.
Allah'ım hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir dakika abi ya bir dakika ya.
Allah'ım ya Rabbim burada kalmak istemiyorum.
Arabanın.
Evim 4 saat İstanbul.
Bismillahirrahmanirrahim. Çalışmıyor değil mi? Olmadı mı? Bir daha bassana. Batuhan.
Sert bir bas.
Abi şükür. Şükür. Arabaya binin, arabaya bin. O
Şükürler olsun.
Allah Allah.
mezarlık vardı ya. Yağmur, Tuğba tam sarılmayı bitirin.
Ha.
Mezarlık var ya, mezarlığın orada duralım. O mezarlık da çok bence biraz enteresandı. Siz biliyorsunuz ama.
Tamam son bir mezarlığa bakıp gidelim o zaman. Çok
Aynen bence de.
Deli misiniz ya?
korkuyorum çünkü. Son 5 dakika mezarlığa bakalım gidelim.
Abi.
Tamam mı?
Şu kaputu falan da kapatın abi, arabayı da düzgün kullanın.
Kapat şunu hemen.
Gözünüzü seveyim.
Tamam.
Hadi tamam hadi. Hadi Tolga. Gidelim.
Şu an mezarlığa geldik. Buranın atmosferi o kadar korkunç ki yağmur bastırdı ve sisten hiçbir şey görmüyoruz.
Korkudan arabayı çalıştır halde bıraktık bu arada.
Ben niye çalıştırmamışım?
Şemsiye aldım. Tolga da şemsiye aşağı aldı yanına.
Şu, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Şimdi gezeceğiz birazdan bu yolu. Sakın ama sakın mezarlıkta isim okumayın. Beyninizi yitirirsiniz. Size söyleyeyim.
Ciddili mezarlık mı orası?
İsim okumayın derken.
Şu an mesela şurada ne yazıyor Tuğba?
Hayır hayır tamam.
Okuma, sakın okuma. Gerçekten. Neden? Hemen söylüyorum nedenini. Mesela o insan Alzheimer ya. O insanın şeyi size geçiyor. Ben öyle biliyorum. Yani
Ben de mezarlık isimlerini okumak doğru değil diye.
hafıza kaybı yaşatıyor gibi bir şey biliyorum.
Aa.
Ve bak şurada çeşme var. Gelin. Orada ıslanın.
Ay Batuhan biz de ıslanmasak.
Arada.
Şemsiye bizde keşke bir.
<laughs> Batuhan.
Bakın burada çeşme. Aa, ben Ebu Ubeyd.
Ben de Ebu Ubeyde'deyim.
Bu bey ne?
Bak şu sudan içsene Yağmur. Gel. Afiyet olsun. Allah bir içsene.
Yok içmem ya.
Gerçek. Hayır. İçsenize gerçekten dur oğlum.
Batuhan içmem, şemsiyeyi bana ver.
İç la gel gel bir iç, bir yudum içsene.
Hayır, niye?
Asla içmem.
La bir yudum. Tam taş kağıt makas yapalım kim şey yaparsa.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Ciddili ciddili tamam.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Elendin sen içeceksin.
Sen içeceksin.
Ha.
Kazanan içiyordu.
A. <laughs> Ciddili oynuyorum için.
<laughs>
Gerçekten için.
Tamam o pop küp.
O ne lan?
Böyle ya da böyle.
Ya böyle kapatacaksın ya böyle.
Hadi.
Abi yok bilmem ben onu. Taş kağıt makas değilim yok.
Tamam, ya böyle ya böyle.
Hayır abi taş kağıt makas.
Dışarıda kalan içiyor.
Yanlış çıkan içiyor. Hadi bakalım.
Dışarıda kalan içiyor yani.
Hadi.
Tamam hadi.
Hop.
Hop.
Hop güm.
Ya yürü git ya. Hayır hayır abi. Hayır abi yok yok. Ben size tamam.
Sen kendin girdin iddiaya.
Bir dakika ben size içirecektim. Niye söyleyeyim? Böyle ıssız yerlerdeki mezarlığın başındaki sulardan su içilmez. Şeyden.
O yüzden bize mi içirecektin?
Evet. Köylü bir abimden duymuştum.
Ne kadar hain.
O yüzden.
Tamam mezarlığı.
Deli misin? Niye bize böyle bir kötülük yapacaksın?
Bak bak abi burası da mezarlık ama
Korkuyorum.
Vallahi uluma sesi geliyor.
burada kurt olur daha çünkü burası kurt olur.
Burada yaşam yok ki.
Ama kurt olur da kurt bizi parçalar görürse biliyorsun değil mi?
Kurt parçalar bu arada evet. Ne yapak?
Aa, ben korkuyorum ya.
Bence gidelim artık.
Oğlum Yağmur götürüyorum bizi de abi. Allah'ım yarabbim.
Ya Batuhan demedi mi mezarlığa gidelim diye Tolga?
Abi hiçbir şey de görmüyorum.
Orası dağ mı? Bir dakika. Tutun siz şemsiyeyi bir dakika.
Batuhan dur, nereye gidiyorsun?
Bir dakika abi dur bir dakika.
Bekle bir dakika ama kork.
Bir dakika bir dakika dur bir dakika.
Batuhan.
Bilmediğin görmediğin yerlere gitme.
Batuhan gerçekten.
Abi temiz havadan mı bilmiyorum başka bir şeyden mi benim gerçekten başım dönüyor. Sizde oldu mu bilmiyorum ama gerçekten başım dönmeye başladı.
Abi Yağmur.
Beni korkutmayın ya.
Yo bir dakika gerçekten başım...
Batuhan gel buraya, buraya gel. Başın.
Şaka mı yapıyor?
Yo gerçekten şaka maka yapmıyorum.
Batuhan.
Tam bu tarafa gel, bu tarafa gel Batuhan. Batuhan.
Ya Batuhan ne yapıyor abi? Ben korkuyorum ama.
Tamam, kapanışı yapalım. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Ne oldu Batuhan'a?
Yanına gidelim Batuhan'ın hadi.
Ben korkuyorum. Niye böyle yapıyor şu an? Ya ne oldu ki?
Batuhan.
Batuhan iyi misin?
Korkuyoruz gerçekten Batuhan.
Hayır bizi korkutmak için yapıyorsan vallahi bak. Ne oldu?
Ne bu? Ne oldu?
Abi bir şey söyleyeceğim. Tuğba abla acilen yapalım. Tolga kapatalım. Hastaneye gidelim. Korkuyorum.
Yasin bunu sen sürecek misin?
Ama arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Haydar. Hastaneye gidelim yani buradan.
Aynen.
Aynen.
Gezdik yani böyle.
Çok yukarı çıktık dağa. Belki de o yüzden başı döndü temiz havadan yani. Olabilir. Doğru söylüyor.
Aynen.
Bir de korkudan.
Şu an çünkü ben şaka yapıyor sanıyordum da şaka yapmadığını anladım.
Aşırı korktu bir de Batuhan.
O yüzden artık kapatalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istemeyin.
Aynen istemeyin ya.
<laughs> Gerçekten.
Biz bir sene önce çekmiştik en son. Bir daha bir sene sonra çekerim herhalde. Ve Batuhan'la gelmem.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Biz beğenmedik.
<laughs> Hastaneye gideceğiz buradan.
<laughs> Kork. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok gerginim.
Hadi hadi. Hastaneye gideceğiz yani.
Acil gidelim. Çok da yağmur da çok bastırdı.
Aynen. Buradan en yakın hastane de bir saattir. Hadi hızlı.
Saati bu arada gösterir misin Tuğba abla?
Saat yok. Var mı saat?
Şu an saate bakar mısınız? <laughs>
Şu an bütün ciddiyeti Çınar bozdu ama. Saat 3.30. Tamam hadi gidelim hadi. Bay bay.